Abi.
Ya bu sizin oradaki maden var ya, oraya girebilir misin?
Neden? Ne oldu?
Ya bunlar burada Deum 2 diye bir madde saklıyor olabilirler. Sen gizlice içeri girebilir misin?
Gizlice girmek bizim işimiz canım.
İyi iyi. Bak eğer bir ipucu bir şey bulursan sakın harekete geçme. Bir de kimseye yakalanma Meltem.
Tamam, merak etme sen.
Tamam, aferin sana, helal olsun. Hadi göreyim seni, hadi.
Tamam.
Sıpa gözüm biz ne yapıyoruz ya? Hayır ne işimiz var burada yani? Hadi tamam ben normalde de siyah giyen bir kişiyim. Sen niye böyle kapkara giyindin ya?
Bu madende feci şeyler dönüyor başkan.
Ne gibi feci şeyler dönüyor bu madende misal?
İşte onu öğrenmemiz lazım.
Meltem, bak pederi burada işe soktuk. Yakmayalım adamı.
Zülfü çok mikro düşünüyorsun ama ya. Makro düşün biraz, makro ölçekte düşün. Hadi kalk yürü.
İyi, geç arkama geç hadi.
Niye? Sen erkek olduğun için mi önde yürüyorsun? Nasıl bir şeydir bu ya?
Hayır canım ben erkek olduğum için önde yürümüyorum. Senin başına bir şey gelecekse senden önce benim başıma gelsin diye öne geçiyorum.
Ha. Doğru. <laughs> Yakalanırız makalanırız. Doğru, haklısın.
Meltem ya, sen beni o kadar seviyorsun ki bazen böyle boncuk boncuk dökesim geliyor ya. Öyle duygulanıyorum yani.
E bıyıkları uzatırken iyi. Hadi düş önüme.
Hadi yürü, hadi yürü, hadi.
Dikkatli ol.
Gel oğlum bir hava alalım ya. İyi hadi çıkak. Ya soğuk oğlum soğuk, dondum. Hadi gel içeri girek yeter.
La oğlum sabaha kadar bekleyecek miyiz la?
Ya dayı adamla çok uğraşıyorsun ya.
Oğlum bak gidip yatıp uyuyup geleceğim ha.
Kimse var mı içeride?
Babam var.
Vallahi gidip yatıp geleceğim.
Yok yok şöyle.
Süreceksin adamı ha.
Papaz kovalıyor.
Nasıl ya? Kumar mı oynuyor bir de?
Ya ben anlamıyorum. Bu adamı ben anlamıyorum ya. Ya biz sana mis gibi iş bulduk arkadaşım. Sen niye hala kumarın peşindesin? Sen ne yapıyorsun ya? Hayır ben seninle ne yapacağım ya? Ben bu... Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Ya ben orada laf anlatıyorum sana. Sen ne yapıyorsun ya?
Başkan baksana bunlar kamyonlara gizli bir şeyler yüklüyorlar ya.
Hayırdır birader?
Hayır, hayır. Biz de tam arkadaşla hayırlı bir konu üstüne konuşuyorduk. O yüzden şu anda bu silah hiç gerek yok.
Geçin lan şöyle.
Ne oluyor ya?
Lan bana bak, sevdiğim kadın öyle lanlı lunlu konuşma. Senin ağzını yiyin.
Zülfü çok da şey yapmayalım istersen, kalabalıklaştılar.
He?
Ne işiniz var lan burada?
Ya bir işimiz yok abicim. Biz zaten buradan geçiyorduk. Geçiyorduk. Karnımız acıktı. Hani dedik burada da böyle tırları gördük, kamyonları gördük. Bir dedik bir kuru fasulyeci bir şey vardır dedik. Öyle dedik.
Ay yo.
Yok, yok. Öyle olmadı, öyle olmadı. Öyle olmadı. Şimdi siz bu hikayeyi unutun. Hocam siz bu hikayeyi unutun. Çünkü bu hikaye doğru hikaye değil. Durum şu hocam. Ben buraya babamı görmeye geldim. Sizin burada kamyoncu Zeynel diye biri var mı? İşe yeni başladı.
Var, ne olmuş?
Ha işte o benim babam. Ben de babamı bir görmek istedim. O yüzden de buralara kadar geldim. Nerede benim babam? Baba! Baba!
Bağırma kardeşim, ne bağırıyorsun? Gidin getirin şu Zeynel'i.
Baba!
Canım. Heyecan yapıyor.
Tamam bağırma, gelecek işte baban.
Ben babama biraz düşkünüm de biliyorum.
Çok.
Huy, huy. Baba!
Gelecek, gelecek. Sakin.
Gelmiyor da, gelmiyor.
Zeynel hanginiz?
Benim, hayırdır?
Az gel benimle.
Devam, geliyorum beyler. Ay heyecandan. Hı. Aha! Aha! Baba! Ya babam, ya babam, babam, babam.
Hayırdır? Ne işin var lan senin burada?
Aa! Ne demek ne işin var ya? Ya yeni işe başladın, hayırlı uğurlu olsuna geldik. Kötü mü ettik ya?
Tamam gördün işte. Şimdi iyiyim. Benim işim var. Siz de buradan bir an evvel gidin. Hadi.
Bu adam senin oğlun mu?
Maalesef oldu.
Nasıl maalesef?
Hakikaten ya nasıl maalesef? O ne demek ya, bu kadar insan içinde sen ne biçim konuşuyorsun baba?
Zeynel, hadi çıkman lazım.
Tamam geliyorum. Hadi benim işim var. Siz de buradan bir an evvel gidin. Hadi, hadi.
Hadi kardeşim siz de uzayın buradan. Osman sen al bunu, devam et.
Maalesef diyor ya. Azı sana maalesef ya. Sen bana niye böyle bir şey söylüyorsun ya? Ben sana ne yaptım? Ben pırlanta gibi bir evladım. Ben ne yaptım ki yani? Ha, ne yaptım?
Telefonu ver.
Ne yapacaksın te?
Ver telefonu.
Zülfikar.
Abi benim.
Oh Meltem, tamam. Ne yaptın? Gidebildin mi Meltem?
Ya gittim de bu herifler tırın altına gizli gizli bir şeyler yerleştirdiler ya.
Yapma ya. Güzel. Nereye gittiklerine dair bilgi aldın mı?
Yok, öğrenemedim de telefonu tırın içine attım. Siz belki sinyalleri takip edersiniz, oradan bulabilirsiniz.
Ya var ya sen var ya, sana helal olsun be. Bak Meltem böyle bazen böyle benim kadar zeki davranıyorsun ya. Seni tebrik ediyorum ya. Seni canı gönülden tebrik ediyorum. Benim kız kardeşim de işte böyle olur. Helal olsun Meltem.
Bu iltifat şimdi bana mı, sana mı?
Tabii ki bana canım. Abartmayalım. Neyse hadi bak konuşuruz sonra, tamam kapatıyorum hadi.
Sen var ya.
Ne olmuş? Senin şu elemanı arasana, bir telefon numarası vereceğim. Hemen sinyalleri takip alsın, tamam? Hadi Mümtaz, hadi Mümtaz.
Yalnız anne, var ya babamı göreceğim. Bir keyfi yerinde, bir keyfi yerinde öyle böyle değil.
Allah senden razı olsun oğlum. Uzun zaman sonra çalışmaya başladı.
Gerçi orası da ne kadar da.
Güzel bir yer, ne kadar güzel bir yer, ne kadar nezih bir yer. Babam ne kadar iyi çalışıyor anlatamam yani.
Aslan oğlum benim. Sayende huzurlu bir günümüz oldu.
Kim bu ya? Efendim? Ne? Ne? Ne zaman? Nerede? Tamam. Tamam ben geliyorum. Tamam ben geliyorum tamam. Babamı gözaltına almışlar.
Ne?
Nasıl olur? Yine ne yapmış gözü kör olmayasıca?
Ana, belki de babam bir şey yapmadı. Polis çalıştığı madeni basmış, herkes gözaltına almış.
Nasıl öyle bir şey olmayacaktı ya? Sadece takip edeceklerdi.
Oğlum nasıl olur böyle bir şey? Senin bu arkadaşının yeri güvenilir bir yer değil miydi?
Ulan Poyraz, yaktın bizi.
Ben de geleyim.
Sen dur, sen dur yemeğini bitir anamla, ben bir bakıp geleyim.
Oğlum be. Kendi ellerinle babanı ateşe mi attın?
Ya ana bir dur. Bir dur hemen başlama, ateş alev bir dur başlama, hemen teyakkuza geçtin. Bir gideyim öğreneyim ya ne olmuş.
Of. Yoktur bir şey teyzeciğim. Yoktur bir şey. Bir yanlış anlamadır, bir şeydir. Merak etmeyin siz.